Evet, uzaktan eğitime bugün itibariyle başlıyoruz. Dünyada herkesi mağdur eden, bir nevi de bunu eğitim anlamında avantaja dönüştürebileceğimiz uzaktan eğitim sistemimizi üniversitemizde uzaktan eğitim sistemiyle sizlere şu andan itibaren başlamış bulunmaktayız. Değerli öğrencilerim, biliyorsunuz koronavirüsün evden artık eğitime devam etmekle ilgili bir sistem değişikliği yaptık. Geçici bir süreç. Ama lütfen bu süreçte de iyi bir şekilde değerlendirelim. Özellikle yaşlılarımıza, işte hatta onlara da derslerinizi dinletebilirsiniz. Mümkün olduğunca evden çıkmayacak şekilde sizler de hadi bunu fırsat bilip daha çok bol bol kitap okuyarak derslerinizle ilgili kaynakları erişime açıyoruz biz de. Proxy üzerinden, öğrenci girişi üzerinden girip kaynakları takip edebilirsiniz. Her türlü akademik anlamda hocalarımız da bu konuda sizlerin sorularına cevap verecekler. Koronavirüs inşallah daha fazla yayılmaz, daha kötü sonuçlara ulaşmaması için, bu pandeminin geçmesi için bizlerin yapabileceği en önemli şey bu süreçte evde kalmak, evden uzaktan eğitimlerimizi de takip etmek. Elbette ki bu süreçler gelecek ve geçecek. Sizler de bu konuda lütfen mümkün olduğunca hassas davranarak tüm elinizdeki dokümanların da kıymetini bilerek bizler de internetin çekebildiği ölçüde sizlere kendi evlerinizden ulaşabileceğiniz şekilde de destek olmaya çalışacağız. Bize aynı zamanda canlı destek birimimizden yazıyorsunuz. O yazdıklarınıza da akademisyenlerimiz, hocalarımız da sizlere dönüşler yapacaklar. Belki Malatya Turgut Özal Üniversitesi şu andan itibaren bundan önce de 7/24 bu anlamda sizlere canlı derslerinize desteğe devam edecek. Lütfen sakin olun, sabırla size verilen tüm önerileri dikkatli bir şekilde uygulayın. Bizler sizlerin yanındayız. Hayırlı, sağlıklı bir süreç olsun diyorum. Hepinize hayırlı dersler diyorum.
Ve bu anlamda da bizlere destek olan büyüklerimize, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, YÖK Başkanımıza, Sağlık Bakanımıza bu süreçte bize bu imkanları verdikleri için, bakın sizlerle uzaktan eğitimle imkan verdikleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen sağlığınıza dikkat edin.